Karşılığı verilsin. Emeğin karşılığı verilsin. Yıllarca dirsek çürütmüş, gecesini gündüzüne katmış, daha kaliteli kamu hizmeti için kariyer yapmış memurlarımızın niteliğini ve emeğini değersizleştiren bir teklif olarak görüyoruz bu teklifi. Kamu çalışanlar arasında oluşan huzursuzluğu, ücretlerde oluşan adaletsizliği bu teklif gidermez.
Enflasyon farkı değil, refah payı.
Enflasyon farkı değil,
refah payı. Enflasyon farkı değil, refah payı.
Sayın Cumhurbaşkanımızın kamu çalışanları arasında ücretlerin dengelenmesi hassasiyetinin dikkate alınmadığı açıkça görülmektedir. Geçmiş kayıplarımız, yüksek enflasyon, market, pazar fiyatları, gelecek kaygılarımız işverenin teklifine yansımamıştır. Görüyoruz ki kamu işvereni yedinci dönem toplu sözleşmedeki hatasını tekrar ediyor. Bir hatırlayın yedinci dönemi. Altını çizerek ifade ediyoruz ki memurların ve emeklilerin kaybedecek iki yılı daha yok.
Sadaka değil, hakkımızı istiyoruz. Sadaka
değil, hakkımızı istiyoruz.
Sadaka değil, hakkımızı istiyoruz.
Biz tutmayan hedeflerin, adaletsiz hakem kurulunun, maliyenin sıkılaştırma politikalarının sonucunda kaybeden taraf olmak istemiyoruz. Kıymetli basın mensupları, değerli arkadaşlar, Memur-Sen olarak bizler iki bin yirmi altı yılının birinci altı ayında şöyle bir teklif sunmuştuk. Gayet mantıklı, gayet e, güncel bir teklif. iki bin yirmi altı yılının birinci altı ayında yüzde on refah payı, on bin T L taban aylığa zam, yüzde yirmi beş oransal zam. İkinci altı ayında yüzde yirmi oransal zam. Yani enflasyona da, efendim pazara da bir nebze o ateşi söndürmek için yapılan bir teklifti bu. Bu teklifi ettik. iki bin yirmi yedi yılının birinci altı ayında yedi bin beş yüz T L taban aylığına zam, yüzde yirmi oransal zam ve ikinci altı ayında yüzde on beş oranında artış teklif ettik. Refah payı istedik çünkü geçmiş dönem kayıplarımızın giderilmesi gerekiyor. Taban aylığa zam istedik çünkü görev aylığı ile emekli aylığı arasındaki dengenin yeniden kurulması gerekiyor. Oransal zam istedik çünkü kamu görevlilerinin yüksek enflasyon altında ezilmemesi gerekiyor. Enflasyon oranında zammın zam olmadığını işverenin kabul etmesi gerekiyor. Bu hususlara ilave olarak biz ilave bir derece verilmesini teklif ettik. Aileyi koruyacak tekliflerimizin kabul edilmesini, birinci dereceye inenlerin tüm hepsine üç bin altı yüz ek gösterge verilmesini istiyoruz dedik. Akademisyenlerin, şube müdürlerinin, şef ve amirlerin mali ve özlük haklarının düzeltilmesini,
Versene beni çek.
mühendis ve teknik personelin mali haklarının iyileştirilmesini, yardımcı hizmetler sınıfının kaldırılarak uygun hizmet sınıfına geçirilmesini istiyoruz. İstemeye devam edeceğiz. Bayram ikramiyesi verilmesini, kira desteği sözünün yerine getirilmesini, gelir vergisinin yüzde on beşe sabitlenmesini istiyoruz. Seyyanen ödemenin emekliliğe de yansımasını, bütün gelirlerimizin emeklilere esas sayılmasını, dört bin altı yüz seksen sekiz sayılı kanunun revize edilmesini, e, istiyoruz. İşte şurada da seksen sekiz sayılı kanun değiştirilsin dedik. E, meclise bu konuyla ilgili önergemizi sunduk. Tabii vekiller vermesi gerekiyor. Ama maalesef bu giderilmedi. Türkiye büyürken alım gücümüz de büyüsün. Milli gelir artarken memurun refah düzeyi de artsın istiyoruz. Toplu sözleşme masası adaleti tesis edecek, dengeyi kuracak, eşitliği sağlayacak güce sahiptir. Sahip olmalı, çözüm orada olmalı diyoruz.
İnsanca yaşam memurun hakkı. İnsanca yaşam memurun hakkı. İnsanca yaşam memurun hakkı.
sekizinci dönem toplu sözleşme uzlaşmayla tamamlanmalı. Büyük ve güçlü Türkiye hedefine Türkiye yüzyılı vizyonuna yakışır şekilde imza altına alınmalı. Toplu sözleşme masasının bir haftadan daha az bir süresi kaldı.
Bunun için işveren heyeti zaman kaybetmeden çalışma barışını sağlayacak, müzakereye uygun adil teklifini masaya sunmalı. Aksi takdirde biz sivil toplum olarak, yetkili konfederasyon olarak gereğini yapacağız. Aksi takdirde Memur Sen Başkanlar Kurulumuzun almış olduğu kararlar neticesinde memur ve emekli nöbette eylem çadırı kurulmasına, iş bırakmaya, yürüyüş ve Ankara'da dev bir mitingle, eylemlerimizle tepkimiz devam edecektir. Son sözümüz şudur. Adil ve acil teklif bekliyoruz. Hep beraber. Adil ve acil teklif bekliyoruz.
Memura değil, israfa dur de. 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 Memura değil, israfa dur de.
Gelirde adalet, ücrette denge istiyoruz. Yetersiz teklife hayır diyoruz. Yetersiz teklife hayır diyoruz. Yetersiz teklife hayır diyoruz.
Hakkımız olanı istiyoruz. Hakkımız olanı istiyoruz. Hakkımız olanı istiyoruz.
Son sözümüzü söyledik. Ben Memur Sen Tekirdağ Teşkilatı adına katılım sağlayan öncelikle basın mensuplarıma, güvenlik görevlilerimize ve siz değerli üyelerimize çok teşekkür ediyorum. Bu sıcak günde mesainizin arasında yemeğinizi iptal edip buraya teşrif ettiniz. İyi ki varsınız, iyi ki beraberiz, iyi ki Memur Senliyiz.